Heh, aldık.
Aldım. Helal olsun.
Hoppa. L V F'ye getirdim arkadaşlar bugün bir on iki. Daha zevkli bununla avlanmak. Şöyle. Daiwa Legalis bir on iki, iki kırk dört kamış. Mini Crossfire var üzerinde. sıfır nokta sıfır altı milim incelikte, milim demeyeyim de, ee, ip var. Ucundaki klips de böyle minicik. Umarım kameraya güzel yansıyordur bunlar. Bir buçuk saat sonra falan avlanmaya başlarım. Yine atacağım ama bu saatte tabii bir şey olacağını sanmıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün kullanacağım sahte, yani en başta deneyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu renk deneyeceğim. Sonra limona geçeceğim. Hava karardığında tamamen. Kararmadan önce ama hafif ışık varken bunu deneyeceğim bakalım. Bundan ümitliyim. Güzel bir renk. Mora çalan bir e, yaldızı var. Ön tarafta biraz sarılık var. Güzel. Deneyelim bakalım. Bize rast gelsin. Erken saatte başladı. Hadi bakalım.
Buran Murat abi. Cümleten rast gelsin abi.
Eyvallah. Rast gelsin.
Güzel ama. Ben ezan başlamadan ben de arkadaşlar var. O yüzden atıyoruz. Yoksa
Eyvallah. Ne yapıyorsun? Nereye park ettin?
Burada ya araba yanına getirdim.
Ha burada mı? Ha. Yok ben burada değildim.
Ne haber abi?
Şuraya gittim de biraz. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ne yapayım ya?
İyi be, ne yapayım? Geliyorum işte buraya.
İyi.
Gelemiyorduk.
Özledik seni be abi.
Ona
Geçen kulağım çınladık Batuhan abiyle.
doğrudur. Öyle. İyi be, ne olsun. Geliyorum balığa, gidiyorum.
Ne atıyorsun? Şey atıyorsun.
Video çekiyorum. Rapala sahte.
Kapalı atıyorsun.
Şu anda yapmıyor pek de, tek tük yapıyor da biraz daha kararınca olur gibi bakalım.
Boş.
Daha yeni atıyorum ben de işte.
Yine.
Ha. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Arabada sandalye var, isketti mi? Sonra.
Bu bana şey yok. O şurada benim şey çantam.
Şurada. Ha.
Orada oturursan orada var.
Sandalye de getireyim ya sana engel olmayacak şekilde.
Ha.
Sen
Ben çünkü hastalıklı gibi atarım. Hiç böyle dünyayla bağlantım kesilir.
Ha.
<laughs> O yüzden şey yapma yani.
Takıl abi sen.
Öyle sandalyeye oturamam yani.
Yok. Eyvallah abi. Sıkıntı yok.
Sen nasıl gidiyor?
İyi, işte odadaydım ben de.
He. Nasıl balıklar?
İyi ya. Ben bıraktım tabii sana.
Evet. Böyle atıyorsun çekiyorsun işte aga.
Ben çekiyorum ya tabii.
Yani incecik şey. Olta.
Makine güzel ama.
Güzel güzel.
Yaptı mı? Kafa atıyor mu tek tük?
Çok daha iyileri var da.
Kafa atıyor mu?
Şu anda yok. Ben bir değişik bir rapala deniyorum şu anda da. Daha doğal bir renk.
Mavi.
Hmm.
Karışmıyor değil mi? Çok karışıyor mu?
Arada karışıyor. Şöyle bir mor şey var, yaldızı. Bakalım. Biraz onu atayım da hava kararınca limon renk. Gece bu renk.
Ha, onu onu
Balık az sonra buraya sıkıştırır şeyleri, kıraçaları.
Ha.
Hmm, bunlar vampir şey, vampir diyorum şey, pirana gibi ya.
Sarı kanat değil mi? Şu an sarı kanat tutuyor.
He. Sarı kanat, çinekop. Bazen lüfer geliyor ama çok tek tük. Şansın varsa. Heh, aldık.
Aldım. Helal olsun.
Hoppa. Güzel boy. Şöyle kameraya da gösterelim. Arkadaşlar bu yeni denediğim sahteyle aldım. Biraz sakinleşirse. Evet. Boy güzel. Bugün iri çıkacak boylar.
Dur geri atayım seni çekiyorum.
Bakalım şöyle. Boy güzel. Ee, bir de bu suspend dediğimiz sekiz santimlik bir sahte koyalım. Evet.
Ama şeyi gördüm nasıl atladılar direkt gördüm. Geldi şey gibi geldi ya namussuz.
Değil mi? Yakından atlıyor bunlar.
Kıyıya kadar gelmiş.
Geliyorlar. İşte kıyıya kadar takip ediyor. Ondan sonra şey yapıyor. Ee, saldırıyor birden. Yerse.
İğnesi nerede bunun?
İki tane çarpma iğne dedikleri üçlü iğne var bunlarda.
Ha, çarpma yapıyor. Şeyden.
Hayvan şuna dokunsa bile giriyor çoğu zaman.
Tabii göbekten möbekten de girer aslında.
Tabii tabii çoğu yerden girebiliyor.
Su doldu, su yapmıyorsun.
He?
Su var mı?
Su alacak şeyim yok ya. İpim yok yani. <laughs> Olsa. Hop. Üst üste gelmedik değil mi? İyi. Şöyle yapayım ben de. İstersen bu tarafında dur. Sen bilirsin.
Ya nasıl rahat sen nasıl rahat?
Böyle daha iyi aksiyon veriyorum. Seni de görürüm ha. Akıntı çok burada.
Evet, sürekli götürüyor. İyi değil, Rapal'ın aksiyonu da ya oynatıyor böyle şey.
Hmm, tabii tabii.
Alt.
Yok ya, tam çekerken yapıyorsun.
Takip ediyor buraya kadar.
Şey değil mi? Tasmalama diyorlar değil mi ona?
Tabii tabii.
Hızlı hızlı geçmiyor. Bunların iğneleri biraz ufak ya, oturmuyor tam.
Bayağı kuyruk oynatıyor ya.
Hmm, tabii canım, ona göre yapıyorlar işte. Bu işleri. Bunlarda da çok şey var ya. Değişik markalar, kaliteli markalar, yüksek fiyatlılar.
Tabii canım.
Oğlum kafası çıktı şöyle.
Abi yanda verir baba. Bu balık sarı kanat oluyor değil mi?
Bu sarı kanat hatta iki yüz santim büyüse lüfere döner, bu büyük bayağı.
Bir şey yapacak herhalde hareket biraz.
Ee, bir saat önce de aldılar iki tane.
Geziyoruz.
Bugün balık olacak gibi. Bazen böyle buradan alıyor biliyor musun?
Vallahi.
<laughs> Görüyorsun balığı.
E bu da geldi ya buradan aldı ya neredeyse.
Yakından aldı. Ona su.
Oynatıyor ha.
Tabii tabii o gidecek diye şey yapıyorum.
Bastırıyor gidiyor baksana. Bundan rica edebiliriz belki ama.
Şuradan alırız ya, şey olsun da.
Bayağı uzağa da atıyorlar ha.
Hmm. Az daha kararsın, limona döneceğim. Limona geçelim biz.
Yana.
Artık ışık düştü. Klips de birazcık bozulmuş, değiştirsem mi acaba ama yok be. Onunla uğraşamayacağım şimdi. Tam gölgede.
Ah ah ah.
Vuruyor değil mi?
Oynayacağım orada şöyle. Vallahi şurada ya. Alamadım onu şurada. Yani çok şey yapmamak lazım. Çok açık atmadan şurada bir
Aha. Seninkine geliyor abi. Var ya vurdu benimkinin oradan çaktı, seninkine doğru gitti. Üçkağıtçı balık ya. O şeyin sağdakinin şeyi. Ha, aldık.
Bravo.
Hoppa. Gel bakalım. Yakında aynı yerde ya. Aldık arkadaşlar.